Yaramazsın. İstersen de yaramazsın.
Ödül düzüm aldı.
Hiç farkın yok şimdi yoksa. Ayrıldım ben yalnız yoksa.
Defol. Seni kalpten attım çoktan.
Artık bana yaramazsın.
İstersen
İstesen de çok yaramazsın. Hiç farkın yok şimdi yoksa. Ayrıldım ben nasıl artık. Seni kalpten attım çok şey. Artık bana yaramazsın. Sen ona sen ona.
Aşağı
Artık bana yaramazsın. Sen de, sen de.
Ben ıslamışım. Yok, burada ıslanıyor.
Hiç farkın yok şimdi yoksan.
Devam et.
Ayrıldım ben nasıl yardan. Sen de. Sen kalpten attım çoktan. Artık bana yaramazsın yenge sen.
Artık bana yaramazsın.
Artık bana yaramazsın. Artık bana yaramazsın.
Eğer derse var ya, anamız böylesini sikerim.
<laughs> Ama bir şakaydı, bir gerçek. Kalbimde duraksız haykırışlarla ne yapsam haykırışlarımla hafife alma aşk vurur insana.
Onu söyle.
O kadar kolay sanma, o kolay. Kalbim duraksız haykırışlarla ne yapsam ayrılamam senden aşka. Hafife alma aşk vurur
Sana.
bu kadar kolay sanma
Eşesim geldi.
aşk delikanlı. Gönlüm bu kadar vazgeçer sanma
Dayı. Eşesim geldi. Amına koyayım, eşesim geldi.
delikanlı. Seni seven.